Sizi biraz tanıyabilir miyiz?
Tabii, ben Zeynep Sahra. Eee, çıkmış beş tane kitabım var. Aslen Malatyalıyım. Eee, bu Malatya'ya ikinci gelişim. Eee, özellikle bu gelişimde, eee, fuar alanının da yenilenmesiyle genç okurları daha çok, eee, çekmeye başlamışız. Bu beni çok mutlu etti bir Malatyalı olarak. Eee, gençleri okumaya teşvik ettiği için de, eee, belediyemize, eee, çok teşekkür ederim. Her şey çok güzel. Teşekkür ederim.
Pandemi sürecinin de girmesiyle birlikte uzun bir aradan sonra Malatya'da düzenlenen ilk kitap fuarı. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Eee, dediğim gibi ben pandemiden önce de geldiğim için pandemi öncesi sonrası bayağı fark var ama, eee, okuyucular çok özlemiş, biz çok özlemişiz. Eee, o yüzden, eee, çok mutluyum açıkçası.
İlla ki kitaplarınızın hepsinin değeri sizin gözünüzde aynıdır. Ama sizin favoriniz hangisi?
Eee, Ayçöreği benim ilk kitabım. Eee, o okuyucularım için de benim için de ayrı bir yere sahip. Zaten, eee, okuyucu kitlesi de çok büyük. Eee, sanırım Ayçöreği diyebilirim.
Peki okuyucular hangi kitaplara genellikle yöneliyor?
Eee, ben gençlik, eee, romanları yazıyorum. Eee, benim türüm gençlik romanı olduğu için, eee, gençlerin daha çok, hani, eee, genç yetişkin türüne daha çok ilgi, eee, verdiğini görüyorum. Eee
En çok satan kitabınız hangisi?
Ayçöreği şu an, eee, elli yedinci baskısında. Güzel bir okur kitlesi var. Eee, umarım daha da, emm, çoğalacak. Yakında dizi anlaşmamızı yaptık. Eee, dijital bir platformda yayınlanacak inşallah. Eee, ondan sonra, eee, daha büyük kitlelere ulaşacağız. Eee, Ayçöreği diyebilirim onun için.
Peki sizden yeni bir kitap gelir mi yakın zamanda ya da öyle bir planınız var mı?
Eee, ocak ayında Kırmızı Kurabiye kitabım çıktı. Ayçöreği serisinin son kitabı. Eee, yıl sonunda bir kitap daha projemiz var. Böyle.
Buradan sonra okurlarınızla buluşabileceğiniz başka bir yerler var mı?
Eee, bundan sonra Konya'ya, eee, ondan sonra, ımm, Antep'e gideceğim. Eee, Kocaeli Fuarı var. Ya, fuarlar neredeyse biz oradayız açıkçası. Her şehir şehir geziyoruz.
Genç okurlara buradan bir şey söylemek ister misiniz?
Okumaya devam etsinler, genç yazarları desteklemeye devam etsinler. Onlar destekledikçe biz daha cesur yazabiliyoruz. Eee, umarım okumayı hiç bırakmazlar.
Kaç dakikadır buradasın?
Ben mi? Ben ı, birden beri buradayım.
Zeynep Sahra ile buluşacağın için nasıl hissediyorsun?
Çok heyecanlıyım. Üç kitabını okudum sadece. Ama çok severek takip ettiğim bir yazar.
Hangi kitapları?
E, Ben mi? Şu Ayçöreği serisini okudum ben. Elmalı Turta. E, Onları imzalatacağım.
Teşekkürler.
<laughs> Teşekkür ederim ben de.